Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz coğrafyanın bölümleri. Coğrafyanın bölümleri son yıllarda üniversite sınavlarında soruların geldiği bir konudur ve bu yüzden önem değeri yüksektir. Coğrafyanın bölümlerini ikiye ayırırız. Bir, fiziki coğrafya, iki, beşeri coğrafya. Son yıllarda bu gördüğümüz kavram haritasından bile bir tane soru geldi. Soruda diyordu ki hangisi beşeri coğrafyanın dallarından biri değildir diye sormuştu. Yine buna benzer sorular gelebilir. Şimdi biz bugünkü dersimizde fiziki coğrafyanın dallarını işleyeceğiz. Fiziki coğrafyada işleyeceğimiz bilim dalları klimatoloji yani iklim bilimi, biyocoğrafya yani canlılar coğrafyası, kartografya yani harita bilimi, hidrografya yani sular coğrafyası ve jeomorfoloji yani yer şekilleri bilimi konusunu işleyeceğiz. İlk olarak klimatolojiden başlıyoruz. Klima kelime anlamı olarak iklim, loji de kelime anlamı olarak bilimi ifade eder. Klimatoloji de iklim bilimi anlamına gelir. Klimatoloji atmosferde meydana gelen hava olaylarını, iklim elemanlarını yani sıcaklık, basınç, nem, yağış ve rüzgarları, yeryüzünde görülen iklim tiplerini ve bu iklimlerin etki alanlarını inceler. Klimatolojinin yararlandığı bilim dalları ise meteoroloji yani hava bilimi ve fizik biliminden yararlanır. Klimatolojideki dikkat etmemiz gereken kısım iklim elemanları. Sıcaklık, yağış, basınç, rüzgar ve nem iklimi oluşturan elemanlardı. Bu açıdan bu kavramlar önemlidir. Bizim dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi, bize sorularda doğrudan iklim bilimi nedir diye sormazlar. İklim biliminin ilgilendiği sıcaklıktan, nemden, yağıştan bahseder ya da kartografyayı soracağı zaman direkt harita bilimi nedir diye sormaz. Haritadan bahseder, haritanın unsurlarından yani lejant, ölçek, yönoku, koordinat sisteminden bahseder ve bizim bu bahsedilen unsurlardan hangi dalıyla ilgili olduğunu bilmemizi ister. Hemen üniversite sınavında çıkmış soruya benzer bir soru karşımıza çıkıyor. Yukarıda verilen özelliklerle coğrafyanın hangi bölümü daha fazla ilgilenir?
Öncüllerimize bakıyoruz. Yaz sıcaklıklarının tarıma etkisi, sıcaklık farkı, karların yerde kalma süresi, sıcaklık farklarının fazla olmasının sebebi. Burada fark ettiysek iklim elemanlarından sıcaklıktan bahsedilmiş sürekli. Yani neydi o zaman? İklim bilimini sormaya çalışıyor bize. O zaman ne diyeceğiz? Klimatoloji diyeceğiz. Kartografya yani harita bilimi. Kartografya mekansal verileri kullanarak coğrafyada dağılış ilkesi için çok önemli olan harita ve benzeri materyalleri oluşturma ve bu materyallerden yararlanma esaslarını inceler. Yararlandığı bilim dalları matematik, astronomi ve jeodezidir. Haritanın unsurları başlık, lejant, ölçek, yön oku ve koordinat sistemidir. Örnek bir soruyla devam edelim. Oğuzhan Hoca öğrencilerinin konuyu daha iyi pekiştirmeleri için konu dağılımı yaparak bir ödev verir. Tuğçe lejant kısmını çizer, Metehan koordinat sistemini hazırlar, Gökçe ölçeği hesaplar, Tuğrul yön oku ile ilgili bilgi verir. Bu bilgilere göre öğrencilere coğrafyanın hangi alt dalını ilgilendiren bir ödev verilmiştir? Evet, fark ettiysek buradaki lejant, koordinat sistemi, ölçek, yön oku haritanın unsurlarıydı. Haritayla da ilgilenen bilim dalımız neydi? Kartografyaydı. O zaman cevabımız kartografya olacak. Fiziki coğrafyanın bir diğer bilim dalı jeomorfoloji, yani yer şekiller bilimi. Buradaki jeo yer anlamına geliyor, morf şekil ve loji de bilim anlamını ifade ediyor. Jeomorfoloji taş küreyi yani litosferi meydana getiren yer kabuğu, kayaçlar, topraklar ve benzeri unsurlarla yeryüzünü şekillendiren, dağ, ova, plato ve benzeri şekillerin oluşmasında etkili olan iç ve dış kuvvetleri inceler. Bu iç kuvvetler deprem, epirojenez yani kıta oluşumu, volkanizma ve orojenez yani dağ oluşumudur. Dış kuvvetlerin etkisiyle oluşmuş yer şekillerini inceler demiştik. Buradaki dış kuvvetlerimiz de akarsular, rüzgarlar, yeraltı suları, dalgalar ve buzullardır. Bunlar da yeryüzünü şekillendiren dış kuvvetlerdir. Jeomorfolojinin yararlandığı bilim dalları litoloji yani taş bilimi. Buradaki litoloji kavramı yine karşımıza çıkmaya devam edecek. Litosferde taş küreyi, litolojide taş bilimini, litoselde de taşlı toprakları ifade edecek. Sonra jeoloji var. Yer bilimi, pedoloji, toprak bilimi ve jeofizik bilimlerinden yararlanır. Yer şekilleri bilimi adını verdiğimiz jeomorfoloji.
Hidrografya sular coğrafyası anlamına gelir. Hidrosferi meydana getiren yeraltı suyu, akarsu, göl, deniz ve okyanus gibi çeşitli su ortamlarını ve bunların dağılımını inceler. Ayrıca su kürede meydana gelen doğa olayları da hidrografyanın inceleme alanlarına girer. Nedir bu doğa olayları? Su döngüsü, akıntılar, dalgalar, bunlar su kürede meydana gelen doğa olaylarıdır. Hidrografyanın yararlandığı bilim dalları potamoloji. Buradaki potam kavramını daha önce de duyduk. Hangi kelimede, hangi kavramda duyduk? Mezopotamya'da duyduk. Buradaki Mezopotamya kavramında neyi ifade ediyordu? İki nehrin arasında kalan bölgeyi, yani Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgeyi ifade ediyordu Mezopotamya kavramı. Buradaki potam nehir anlamına ya da akarsu anlamına geliyor. Potamoloji de akarsu bilimi anlamına gelir. Limnoloji göl bilimi anlamına gelir. Oseanografya okyanus bilimi anlamına gelir. Hidroloji su bilimi ve hidrojeoloji yeraltı suları bilimi anlamına gelir. Son olarak fiziki coğrafyanın son bilim dalı olarak işleyeceğimiz biyocoğrafya, yani canlılar coğrafyası. Canlılar küresini oluşturan insan, bitki ve hayvanların genel özelliklerini, karşılıklı etkileşimlerini ve yeryüzünde dağılışlarını ve bu dağılışlarda rol oynayan faktörleri inceleyen bir bilim dalıdır. Biyocoğrafya ile ilgili bir soruda dikkat etmemiz gereken anahtar kelimeler bitki ve hayvan çeşitliliği, canlı çeşitliliği yani biyoçeşitlilik, biyom, endemik bitkiler yani sadece belirli bir bölgede belirli iklim şartlarında yetişen bitkiler ve canlılar küresi kavramları bizim için anahtar kelimeler olsun. Biyocoğrafyanın yararlandığı bilim dalları biyoloji yani canlı bilimi, botanik, bitki bilimi, zooloji, hayvan bilimi ve tıp var. Bizim karşımıza aynı zamanda bitki coğrafyası olarak da kavramlar çıkabilir. Bu da fiziki coğrafya altında yer alan bir bilim dalıdır. Evet, dersimizi son bir soruyla bitirelim. Bu da benim üniversite sınavında çıkmasını beklediğim bir soru tarzı. Hemen sorumuzu okuyorum. Ünlü Türk denizcisi Piri Reis'in 1513 yılında çizdiği dünya haritasını araştırmak isteyen yüksek lisans öğrencisi Selçuk, coğrafyanın hangi bölümden yardım alması gerekir? Şimdi ne diyor? Dünya haritası diyor. Yani haritadan bahsediyor. Bizim haritayla ilgilenen bilim dalımız neydi? Kartografyaydı. O zaman Selçuk'un da yardım alması gereken bilim dalı kartografyadır arkadaşlar.
İlk dersimiz bu şekilde arkadaşlar. İkinci ders videomuzda görüşmek üzere.